Ha. Oh. Hangi rüzgar attı seni Hasan? Hoş gelmişsin. Yeğenim benim, koca adam olmuşsun be. Gel hele gel. Ee, hayırdır, niye geldin?
E, çalışmaya geldim dayı.
Çalışmaya mı?
Hmm. Yengem gönderdi.
Nasıllar?
Özlemişler hep seni.
Ben özlemedim mi sanki onları?
Murat resimleri karşısında büyüdüm diyor. Elif gelsin artık diyor. Yengem de öyle. Anam da özlemiş seni.
Ne yaparsın gurbet? Ekmek parası. Ben de çok özledim onları. Köyümü.
Eh, yemek hazır İdris Ağa. Oo, hoş gelmişsin. <laughs>
Yeğenim memleketten geldi de.
Yeğenin şanslıymış. Ağzına layık kuru fasulyeyle pilav pişirdim. Öf ne güzel oldu. Hadi buyurun.
Sağ ol.
Bu akşam misafirimiz var. Yesin bakalım Veli Usta'nın kuru fasulyesini. Vallahi parmaklarını yiyecek ha. <laughs>
Ha, Veli Usta iyidir, çok iyi ahçıdır. Ama at bağırsağından kokorecini yiyen kişnemeye başlar.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Ben hayatımda helale hile katmadım, tamam mı?
Hadi hadi ben getir koy buraya getir.
Hadi te.
Koy koy.
Benim kokoreçim üstüne kokoreç yok bir kere. Sen ne diyorsun? Hadi, hadi gel içeri.
Yok canım, kokoreçi yiyen çifte atmaya başlıyor da.
Hadi hadi. Hadi geç şu kırmızı hadi tamam.
Otur sen ekmeğini ye, hadi. Bırak. Hadi. Kokoreç mokoreç bırak mallı kuzunu.
Bırak şimdi kokoreç. Hadi be ye şunu sandık.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiç sıkılma. Hepsi benim gurbetçi arkadaşlarımdır. Hepimiz gurbetçiyiz. Bismillah.
Hayırdır İdris Ağa, yeğen İstanbul'a neye gelmiş?
Gurbete çıkmış.
Desene soframıza bir gurbetçi daha katıldı.
Sanatı manatı var mı? Okumuş mu?
<laughs> Bir gurbetçi daha. <laughs>
Hayırlı olsun hemşerim. Gurbete hoş gelmişsin. Yavaş ile kolunu soktu fasulyeye.
Sen karışma, sen kendi yiyeceğine bak.
İster zengin ol, ister fukara, her yemekten sonra yak bir cigara.
Eyvallah.
Bir de demli çay içildi mi, gurbetçinin keyfi tamam o zaman.
<laughs> Bak işte şimdi çaya bak Allah! Ne güzel çay şimdi. Bir de çay içtik mi tamamdır bu işte. <laughs> Vallahi.
Yok.
Ya hadi ya, hadi sen.
Sus be! Oğlum bu kokoreç mi? Senin elini kuzuna mı benziyor?
Allah Allah.
Demini alacak.
Ya ben hadi çay getiriyorsun hala.
Yok sus, elimi yakacağım.
Ya hele Seyit elini çabuk tut be.
Yok. Yok, kaç ay beklediniz doğum için siz ya? Haydi geldi çaylar demli. Tavşan kanı bu, tavşan. Eşek eti değil, kokoreç de değil. Çayımı da alayım. Oo, kıtlama. Oh be, sanki yeniden doğmuşum.
Oh gel keyfim gel. Gurbetçinin keyfi de bu işte. <laughs>
Gurbet kolay değildir Hasan. Gurbetçilik zor. Bir burukluk sarar seni. Memleket burcu burcu kokar burnunda. Hasret kavurur içini. Gurbet yarası yakar kalbini. Ne? İnce ince. Kökünden uzaktasın. Evinden, eşinden, yavrularından uzaktasın. Günün bütününde çalışır, didinir, oyalanırsın ama gece bir yalnızlık sarar seni. Bir boşluk, dayanılmaz acı. Boğazından eksiltir, biriktirir, gönderirsin. Gurbetteki gururunu kurtarmak için. Memlekettekilerin düşünüşü başkadır. Evlendi derler. Birini buldu bizi unuttu derler. Bilmezler ki kökten kopmak istemediğimizi.
Gördüğün bu taş odalardaki tüm arkadaşlar da gurbet yılgını. Yirmi yıl önce ben de senin gibi büyük ümitlerle çıktım gurbete. Zengin olmaya, evi rahat yaşatmaya çalıştım. Didindim. Sonunda beş yıl önce bu sıklığa terfi ettim. Arkadaşlar da benim gibi. Bir şeyler başarıp memlekete dönme tutkusu sarmış işlerini. Ekmek kavgası değil. Gurbetten yenik dönmemek onların uğraşı. Tüm istekleri memleketlerine, köklerine dönmek. Buraları bırakıp gitmek değil, kaçmak isterler ama... Onca yılın başarısızlığı büker boyunlarını. Gurbeti iyi belle, kolay değildir. Kökünden ayrılmamalıydın sen. Orada çalışıp didinmeliydin. Kökünde kalıp çalışmalıydın. Buraları sana göre değil oğul. Hiç kimseye göre değil. Gurbet acımasız. Gurbet sonunda posa eder insanı. Yenik dönersin yıkık. Boyunları bükük benim de öyle. Bilmem anladın mı?
Anladım dayı.
Sanmam. Lafla, nasihatla anlatılmaz ki. Yaşarsan anlarsın. Hadi şimdi yat uyu. Günle beraber kalk. Çık. Koş bu koca şehirde. Tat gurbetin, ne bileyim gurbetçiliğin acısını. O zaman dayının dediklerini anlarsın.